Merhaba arkadaşlar. Minerva iki yeni bir bölümüyle karşınızdayım tekrardan. Şimdi biraz gelişim yapacağız. Ama onun öncesinde söyleyeyim. Ben e, şuradaki e, çok şey olmuştu diye burayı kayıt alamadım. Hızlı yapmam gerekiyordu. E, biyolog görevim neredeyse bitmişti. O yüzden pazardan falan da çektim. Bunu bitirdim. Başkası almasın diye. iki K app almış olduk buradan. Şöyle göstereyim. Oyun görevinden. Onun dışında şimdi hemen buraya geliyorum. Eldiven alacağım. Şu şekilde kitap üstadı diyorum. Güç eldivenini çekiyorum. Bu bize başlangıçta elli ortalama, yirmi beş berserker, bin canavar metin veriyor. Bunu bu şekilde bastığımız zaman yüzde elli şansla basıyor. Ritüelle zaten basamıyoruz. O yüzden mecbur böyle basacağız. İnşallah çok yakmaz. Yani temennimiz o durumda. Bir ilkini yaktı. Tekrar yaktı. Ama oho, çok yakmaz dedik, ayıp ettin ama sen dayıoğlu. Çok fazla yaktı. Artı beşe kadar geldi. Ortalama yüz elli berserker, üç bin beş yüz canavar metin veriyor. Kuşağımı çıkarıyorum. Kuşağımızı üç yüz yetmişe kadar getirdik. Buradan bize sekiz yüz doksan dört ortalama zarar, üç bin metin, kırk beş ayrıca ortalama zarar berserker veriyor. bin üç yüz seksene bin beş yüz saldırı değeri, seksen bir saldırı hızı veriyor. Yanında da altı bin üç yüz altı bin üç yüz de ek olarak yine metin veriyor. Metin canavar veriyor. Çok güzel. Buradan da güzel bir gelişim yapmış olduk. Heh, aklıma geldi. Evet. Evcil hayvan üstadına geliyorum. Buradan Berserker'den yirmi beş adet alıyorum. Ee, biraz da metin alalım. üç adet de metin alabiliyoruz. Onları da alalım. Petimizi çağıralım. K tuşuna tıklayalım. Buradan kitap yerine gelelim. Hızlı hızlı bunları da basıyorum. elliye kadar getirdim. Zaten elli max, elliden yukarıya gitmiyor. bin beş yüz metin buradan aldık. elli Berserker da buradan aldık. Çok güzel. Evet, şunları artı basacağız. Güzel, aklıma geldi. Bu ikisini artı basacağız. Şöyle. Artı ona basamıyorum. Malzemem yetmedi. Buna da artı basalım. Evet, bu artı on oldu. Daha fazla basamıyorum bunu da. Bunları da takmış olduk. Petimi tekrardan çağırıyorum. Başlat dediğim zaman hasarım altı K T yüz ne kadar yüz otuz T'ye kadar çıkmış durumda. Bizim bir eksiğimiz var mı üstümüzde? Takmadığımız bir şey yok. Evet, yok.
Şimdi güç eldivenimi takıyorum. Hasarım altı yedi yüz kırk ikiye kadar çıkmış durumda. Pet'i gönderip tekrardan çağırıyorum. Şu an altı K T yedi yüz otuz üç atıyoruz. Buraya geliyorum. Şu ruhları çıkarıyorum. Birini çıkarsak yeterliydi gerçi. bir, iki. İki kere basabildik. Öbürünü basamıyoruz zaten. Bunu da geriye takıyorum. Tekrardan başlat diyorum. altı sekiz yüz sekize kadar gelmiş durumdayız. Çok güzel, muazzam bir hasar vuruyoruz şu an.
Şimdi on iki K T petsiz hasar vuruyoruz. Pet'i çağırdığım zaman da şöyle on beş buçuk K T'ye kadar hasarımız çıkıyor. Bunun bu kadar hasar atmamızın sebepleri belli. Onu ben bir açıklayayım hemen. B P dört geldi. B P dörtten şöyle iki yüz elli ortalama falan veriyoruz. Bayağı sağlam özellikler falan veriyor. Canavarı falan da çok yüksek veriyor. Ek olarak zaten pet'i de ben ara ara geliştiriyorum. Oradan da hasar geliyor. Ya, o bölümleri göstermiyorum pek çünkü uzun sürüyor. Ee, şimdi tekrardan geliştireceğiz. Beraber geliştirelim. Ee, bu şuraya geliyorum. Ben biyolog aldım mı? Biyolog almamışım. Şimdi şuradan hemen biyolog N P C'ye girelim. Market diyelim. Bundan otuz adet alıyorum. Bundan da otuz adet alıyorum. Biyologları vermeyi bitirdim. Hasarım on üç K T oldu. Pet'i de çağırdığım zaman hasarım on altı, on yedi K T'ye kadar gelmiş oldu. E bitti mi gelişimimiz? Bitmedi. Şuradan hemen eldivenimi çıkarıyorum. Bunu artı basacağım. Şöyle tekrardan eldivenimi geri takıyorum. Hasarımız bununla beraber on dokuz yedi yüze kadar çıkmış oldu. Çok güzel bir hasar. Şimdi hemen geliyorum. F beş diyorum. Evcil hayvan üstadına geliyorum. kırk bir tane bundan var. O zaman şöyle geliyorum. kırk bir de bundan alacağım. Ne kadar var? yirmi milyon daha var. Şundan kırk dört alalım. Bundan da kırk dört alalım. üç milyona kadar düştük. Bundan on beş alalım. Bundan da inşallah on beş tane alabiliriz. Alamadık. Tamam. Ne kadar geliştirirsek o kadar iyi bizim için. Buradan da canavar efsunu falan geldi. Onları da atarız şimdi. Pet'i geliştirdim. Şöyle pet'i gönderdim. Tekrardan çağırdım. Hasarımız bunlarla beraber yirmi bir K T sekiz yüz T'ye kadar çıkmış durumda. Hemen şuradan köye gidelim. Şehir merkezi. Dışından yapalım. Köye geldim. Dönüşüm üstadına geliyorum. Avro üretimi diyorum. bir, iki, üç tane üretiyorum. Ee, e, yok, bir tane üretebildim. iki, üç tane üretiyorum. Şimdi asıl olayımız bunun artı onda falan yanmaması gerekiyor.
Evet, yeterli malzemem kalmadı. Aura bana şu an elli sekiz berserker veriyor. Yakın dövüş hasarı veriyor. yüz on altı ortalama veriyor. on altı bin metin canavar veriyor. Buradan da çok güzel bir oran aldık. Pazardan da dokuz yüz K T para gelmiş. İsimizi çıkmıştı. Şaman isimizi çıkmıştı sabah. O satılmış. Çok güzel bir es paramız var. Bu gelişime devam edelim. Şimdi geliyorum buraya. Bunlarda eksik var mı? Yok. Yukarıya doğru bakıyorum. Bunda ne eksik? Berserker eksik. O şu an üstümüzde yok. Bunda canavar eksik. Canavar efsunum var mı benim? Var. Bir attım. sekiz yüz doksan beş geldi. Olsun. Metin ortalama falan. Bu canavardı değil mi? Evet, canavar. bin dokuz yüz seksen iki geldi. Harikasın. Hep böyle gelmeni bekliyorum. Buna da attım. bin on dokuz geldi. Biraz az geldi ama olsun. Bunda ne yok? Berserker yok. Şu an Berserker zaten üstümüzde yok. Geliyorum buraya. Şunu çıkarıyorum. Buna bir canavar attım. Bir de buna metin attım. bin altı yüz seksen üçe bin altı yüz seksen üç geldi. İkisi de harikasın. Geldi bir de S T R attım. iki yüz altmış dokuzda S T R geldi. Hemen tekrardan buna da atıyorum. bin üç yüz seksen beş canavar. bin yüz seksen sekiz metin geldi. Kaç adet daha var? üç adet daha görüyorum herhalde. Yanlış görmediysem. Şunları da çıkarıyorum. Buna bir, buna iki, buna da üç attım. bin seksen beş, bin yedi yüz elli dört, yedi yüz doksan dört gelmiş. Buna şimdi ortalama attım elli. Harikasın. yirmi bir, otuz iki. İyi, ideal. Tamam. Buna atıyorum on üç. Çok kötü. Bunun ortalaması var. Bunun var. Bunun var. Evet, çok güzel. Bunlara da atmış olduk. Ne kadar var bende? doksan iki K var. Şuradan hemen ne kadar bunların fiyatları? on binlisi sekiz K T olabilir, alırız. Sıkıntı değil. Buraya geliyorum. Kuşak emiş parşömeni. Şuradan dört yüz üretmek istiyorum. Benim emişim üç yüz çünkü. Böyle dört yüzü ürettim. Kuşağımı çıkardım. Kuşağımı bunu taktım. Böyle dört yüz emişe kadar gelmiş olduk. Çok güzel. Ne kadar oran veriyor bize? bin yüz doksan iki ortalamaya kadar da çıktı. Çok güzel de bir S T R veriyor. Geliyorum. Yansıma üretimi. Bütün yansımalardan yapmam gerekiyor. Çünkü bu yansımaları kullanacağız. Tekrardan geldim. Şimdi güç on beş geldi, muazzam. on üç geldi, harikasın. iki geldi, çok kötüsün. on geldi, iyisin. Zeka üç geldi, çok kötü. on bir geldi, iyi. sekiz geldi, idare eder. dokuz geldi, idare eder. dokuz geldi, idare eder. Tekrardan bunları da yaptıktan sonra geliyorum buraya. Nerede benim şebnemlerim? Şebnem kısmına.
Şebnemlerimiz şu şekilde kırk beş, kırk üç, kırk beş, kırk beş olarak devam ediyor. Arkadaşlar şimdi şöyle taşlarımızı da çıkardım silahtan. Taşlarımıza da biraz artı basalım. Zaten yüzde yüz geçiriyor. Sıkıntı yok. E, ne kadar berserker olduğunda otuz beşe kadar geldi. Ama bu arttıklarını göstermiyor mu? Fiyat, aa, fiyat artıyor çünkü. Göstermesi gerekiyor. Evet. Şöyle artı yedi, artı sekiz, artı dokuz için üretim gerekli malzeme yokmuş. Ne istiyor ki bu bizden? Ha, üç buçuk milyon zihin taşı istiyor. Buradan da elli berserker almış olduk. Şimdi ortalamayı da basalım. Öbürü kalsın. Ha, ortalamaya da geliyorum. Üretim malzememiz bitti. O zaman bu kadar basabildik. Bunları da hemen tekrardan takıyorum. Ne kadar hasar o kadar iyi. Bu videoda elliyi görmemiz lazım en az. Şimdi kitap üstadına geliyorum. Buradan alabildiğim kadar bundan alıyorum. otuz dokuz adet alabildim. Sağ tıklıyorum. Buffy diyorum. Buradan başlat diyorum. Bunu hemen P yapalım diğerleri gibi. Bu kadar çok yakmasaydın öbürünü de P yapma ihtimalimiz vardı ama neyse, olsun olsun, iyidir. Bir dahaki turunu da P yaparız. Bu da G dörde kadar gelmiş oldu. Burada ne kadar S T R veriyor mesela şu an bize? dokuz bin yüz otuz bir S T R'ye kadar çıkmış durumda ki bunu da geliştireceğiz. Daha üst modelleri var. Tekrardan silahımı da takıyorum elime. Şuraya geliyorum. Bunu çıkardım. Hemen bunu üste attım. Götürebildiğim kadar götürüyorum. Böyle otuz dokuza kadar getirmiş oldum. Bunun üstü bunlardan istiyor. Bu gerek yok şu an. Tamamını bastıktan sonra şöyle geldim buraya. Petimi de çağırdım. Hasarım kırk K T'ye kadar, kırk bir K T'ye kadar gelmiş durumda. Bitti mi gelişim? Bitmedi. Ben şimdi buradaki tılsımlara artı basacağım. Bu çok uzun bir serüven olacağı için bunlara artı bastıktan sonra ne kadar basabilirim bilmiyorum. Ondan sonra tekrardan karşınıza geleceğim. Arkadaşlar üç adet basabildim şöyle artı iki yüze. Sandığımız altmış tane kaldı. Bu sandıkla bir tane daha basamayız. Ee, zaten artı iki yüz olmadan da on bin canavar metin vermiyor. Bunun için hiç yorumaya gerek yok. Bunları da takalım hemen. Takar mısın kardeş? Bunları da taktım. Şimdi hasarıma tekrardan bakıyorum. Petimi gönderip çağırıyorum. dört K T hasarımız var. Şimdi tekrardan Buffy'mizin yeteneklerini yapacağız. Buffy'mizin yeteneklerini yakarken dört yüz on Berserker veriyor. on iki bin S T R falan veriyor. Şimdi hareket hızını sildim. Tekrardan alıyorum. Ve saldırı gücünü siliyorum. Tekrardan Aldım. Berserker'ını siliyorum. Tekrardan alıyorum. En sonunda saldırı hızını siliyorum. Bunu da tekrardan alıyorum. Petimi gönderip tekrardan çağırıyorum. Şu an hasarımız kırk yedi K, kırk yedi buçuk K T'ye kadar çıkmıştır. Muazzam bir hasar atıyorum. Hemen buraya geliyorum. Buradan bunu çıkarıyorum. Nerede benim şeylerim? yüzde yirmi, otuz, kırk, elliyi vuruyorum. Tekrardan hasarımızı vuralım. Ne kadar oldu hasarımız göremedim. elli iki K T'ye kadar çıkmış durumda ki ben tekrardan yetenek yakmam gerekiyor. Onu da tekrardan yakayım. Bunları da göstermiş olalım arada arada. Yeteneğim şu an otuz yedi binli. Tekrardan yakıyorum. Şimdi hasarımı tekrardan kontrol ediyorum. elli üç K T altı yüz yirmi bire kadar çıkmış. Bunu gönderip tekrardan çağırıyorum. Şu an elli dört K T'ye kadar hasarımız yükselmiş durumda. Muazzam bir gelişim. Harika bir gelişim. Tatlı bir gelişim. Tabi burada kalacak mı? bir S'e kadar bu hasar gidecek. Videoyu izleyip beğendiyseniz, işinize yaradıysa lütfen abone olup kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Tekrardan iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun.